Cümleten selamun aleyküm herkese. Bugün sizlere kampçıların, piknikçilerin, günübirlikçilerin son derece işine yarayacağını düşündüğüm çok pratik iki tane ürün tanıtacağım. Videonun başında bir uyarı yapmam gerek. Bu video kesinlikle sponsorluk ve reklam içermez. Bu ürünleri tamamen kendi paramla satın aldım. Bu yüzden mümkün oldukça objektif ve tarafsız yorumlar yapacağım. Tamamen kullanıcı deneyimlerimi sizle paylaşacağım. Almış olduğumuz ürünler Nurgaz Freebird Torch ve kartuşu. İkinci ürün ise Nurgaz'ın kara mangal olarak adlandırdığı bir mangal. Taşınabilir, katlanabilir bir mangal. Çantalı bir mangal bu. Ben genel olarak Nurgaz ürünlerini beğeniyorum. Kaliteli ürünler üretiyor. Yerli bir firma ama maalesef fiyatları yerli değil. Pahalı açıkça söylemek gerekirse. Bu yüzden çok fazla alternatif bakıyorum ama bu iki ürünü beğendiğim için bunları satın aldım. Fiyatları çok değişkenlik gösteriyor. O yüzden bir fiyat belirtmeyeceğim. Alta link de vermeyeceğim. Yani şu an 2020'nin 7. ayındayız. Kara mangalın büyük olanın fiyatı 180 lira civarı. Bu torch'un fiyatı da 70 lira. Benim kuponum vardı. Bu yüzden daha uygun aldım. Bu fiyat ileride muhakkak ki yükselecektir. Size şu şekilde önce torch'u göstereyim. Bu torch ne işe yarar? Bu torch yanında gönderilen tüp şeklindeki kartuşa takılır ve pürmüz olarak size şiddetli bir ateş verir. Bu ürünü almadaki amacım şu: mangaldaki kömürü herhangi bir odun, çıra, karton, herhangi bir tutuşturucuya gerek duymadan direkt olarak bununla yakmak. Bu hem daha pratik, hem daha kokusuz, hem de daha hızlı olacaktır. O yüzden bu ürünü aldım. Deneyeceğim. Bu işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum. Yanında da bir tane yedek kartuş satın aldım. Bu kartuşlar da bittiğinde bunları çakmak gazıyla nasıl doldurulur size onu gösteren ayrı da bir video yapacağım. Aynı zamanda koku yapmayacağı için de duman yapmayacağı için de bunu apartmanda kullanabilir miyiz? Bunu da deneyeceğim. Ve size kullanıcı deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi kara mangalımızı açalım. Bu kara mangal bir küçük boyu var, bir de büyük boy var. Benim satın aldığım boy büyük boy. Özelliklerinden bahsedeyim. Malzemesi çelik saç, emaye kaplı. Üzerindeki ızgara krom kaplı. Ayakları statik boyalı, katlanabilir ayaklar. 9D takviyeli kumaşa sahip çanta içerisinde geliyor. Açık ebatı 60 santime, 30 santime, 37.5 santim. Yani 60 santim uzunluğu, 30 santim eni, 37,5'da yüksekliği. Katlanmış hali de 60 santim boyu, 30 santim eni, 9,5 santimde katlanmış hali. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çanta içerisinde geliyor. Çantası fena değil, orta kalitede bir çanta. Uzun yıllar umarız bizi götürür. Üzerinde Nurgaz Kara Mangal büyük boy yazıyor.
Bayağı da ağır bir ürünmüş. Bu kadar ağır olacağını düşünmüyordum. Muhtemelen 6-7 kilo vardır. Başta da şunu söyleyeyim. Bu ürün şu ağırlığıyla, çantayla kampa giden arkadaşlara önereceğim bir ürün kesinlikle değil. Küçük boyu nasıldır bilmiyorum ama büyük boyda durumlar bu şekilde. Evet, ilk açtığımda ilk intiba kaliteli bir ürün bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki ızgara kalın bir ızgara. Yani mangal teli gibi değil. Ben en çok bundan korkuyordum ama gayet kalın. Üzerine tencere, demlik vesaire koyabiliriz. Herhangi bir esneme yapacağını zannetmiyorum. Krom kaplama da olduğu için gayet sağlam, yıkanabilir bir ürün. Üzerinde et pişireceğiz. Yanına da çaydanlığımızı koyacağız. Yani planlarımız bu. Bakalım, umarım planlarımızı uygulayabiliriz. Şöyle ızgaramızı kenara alalım. Mangalımız da emaye kaplı bir mangal. Kalın bir sacı var. İçerisinde gördüğünüz gibi boya dökülüyor. Yani maalesef bu Nurgaz ürünlerinde olabiliyor. Demir döküm ürünlerinde olabiliyor. Ama son kullanıcıya gelmeden önce bunların temizlenmesi lazımdı. Neyse, çok önemli değil, zaten içinde ateş yakacağız. Ama bayağı kalın bir ürün. O marketlerde satılan mangallarla çok alakası yok. Gayet kalın bir ürün ve ağır bir mangalmış. Ben eminim ki bu uzun süre bizi götürecektir. Gerçekten kaliteli. Şimdi size açılış videosunu göstereyim. Bu şekilde ayakları açılıyor. Şöyle gayet sağlam, yere sağlam basıyor. Ağır bir ürün olduğu için. Izgarasını da yerleştirdik. Bunun üzerinde çok güzel şeyler pişireceğimizi ümit ediyorum. Gayet güzel. Şimdi size çevresinden, etrafından şöyle bir göstereyim detaylı olarak. 60 santim uzunluğu gayet yeterli. Yani bunun üzerinde bayağı bir et pişirebiliriz. Izgarasını beğendim. Bakalım zamanla kullanacağız. Kullandıkça memnun kalacağız mı, kalmayacağız mı? Sevdiğimiz noktaları neler, sevmediklerimiz neler? Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle kartuşumuzu da koyalım, torcumuzu da koyalım. Bunun da aynı şekilde kullanıcı deneyimlerini siz zaten biraz sonra videonun devamında göreceksiniz. Evet, ürün bu şekilde. Kutu açılışımızı bu şekilde yaptık. Şimdi de ürünümüzü deneyeceğiz. Ürünümüzde ufak böyle bir sucuk pişirelim istiyorum. Çantasını açtık. Ayaklarını da yerleştirdik ve kurulum bitti. İçerisinden torcumuzu da alalım. Kurulum bu şekilde.
Dostlar şimdi torcu takacağız ve ufak bir mangal kömürü yakacağız. Torcumuzu saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz vanasını. Sonra da çakmağımızı çakıyoruz. Evet, şu anda yandı. Videoda çok belli olmasa da. Önce orta ayarda yakacağım. Bayağı şiddetli bir alevi var. Şimdi bundan sonrasını izleyelim.
Evet, denememizi yaptık. Öncelikli olarak Torch'tan başlayayım. Torch başarılı. Yaklaşık olarak 8-9 dakikada kömürü yakabiliyor, köz haline getirebiliyor. Güzel, ancak bu kartuş her bittiğinde bu kartuşu değiştirmek çok maliyetli olacak. O yüzden sürekli kartuş almayı tavsiye etmem. Ben bunun dolumunu yapacağım. Kendim dolduracağım. Torch güzel, beğendim. Tabi bu kartuş ne kadar uzun süre gidecek onu bilmiyorum. Kartuş bittiğinde ben yorumlara ve açıklama kısmına muhakkak ne kadar süre dayandığını bildireceğim. Mangala gelecek olursak da mangal güzel. Taşınabilir olması, çantasının olması, katlanabilir olması gayet güzel. Ama mangalla alakalı tek eleştirim şu olur. İçeride görmüş olduğunuz gibi bir küllük kısmı yok. Közün külleri mangalın kendi içerisinde kalıyor. Bu da eğer sürekli olarak bunu yakacaksanız ateşin kalorisini düşürür. İçerisinde bir küllük olmuş olsaydı çok daha iyi olurdu. Söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.